Faturalarını ödeyemeyecek kadar yoksullaşmış, işe, aşa, eğitime dahi adil bir şekilde ulaşamayan bir toplumdan refah çıkmaz. Dünyada da huzur olmaz. Temel ihtiyaçlar karşılanırsa adalet adalettir o zaman. Ancak o zaman ülkeler kalkınır, refah üretir. Devleti yönetenler ülke zenginliğini hakkaniyetli dağıtmak zorundadırlar. İşte ben bu açgözlü politikacıların yarattığı adaletsizliğe karşı karanlıktayım. 4 milyona yakın abonenin elektriği kesilmiş Türkiye'de. Onların sesi duyulsun diye bu yola girdim. Bu bir direniştir. Bu sizin hakkınızı arama mücadelesidir. Benim kavgam işte bu adaletsiz düzenle.
Dualarım sizinle beraber.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun, teşekkür ederim.
Siz bir vatanseversiniz.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Sizi bütün dünya alkışlıyor.
Sağ olun, sağ olun, çok teşekkür ederim.
Bütün kalbimiz sizinle.
Sağ olun, sağ olun. Elektrik parasını ödeyebiliyorum. Benim gelirim buna zaten fazlasıyla yetiyor. Ama sorun geliri olmayan ya da düşük gelirli ailelerin yaşadıkları dram. Asıl sorun o. O sorunu çözmemiz gerekiyor. Beşli çeteler, uyuşturucu baronları. Bunlar toplumun kanını emen keneler gibi. Şimdi siz devletin en büyük işlerini adrese teslim ihale ediyorsanız, milyar dolarlar aktarıyorsanız, milyar dolarlar bir kişiye gitmiyor aslında. Bunun beslediği arkada siyaset aktörleri var. Siyasetin de kendi içinde çeteleri var. Onlar da beşli çeteden para alıyorlar. Sana bu ihaleyi verdim ama bedava değil, ver bakayım bunu, bir kısmını bana ver, beni finanse et diyorlar. Bu da var. Uyuşturucu baronlarıyla kol kola gezip fotoğraf çektirenler var. Dolayısıyla böyle bir tablo içerisinde gençlerin özellikle toplumun sorunlarına sahip çıkmaları gerekiyor.
Bizim sadece bir hafta, aylarca elektrik kesilenler var. Karanlıkta oturanlar, bir de onları düşünmek lazım yani ne olacak. Bir de kalabalık da değiliz biz yani, eşimle ben. Bir de çok küçük çocukları olduğunu düşünün. Onlar için çok daha zor.
Kızın gözleri daha mı mavi ya?
Vallahi bilmiyorum. İkisinin gözleri de öyle. Burada şey takmış.
Evet.
Papyon. 20 saat gerek.
Torunlar gördü mü?
Evet gördüm efendim. İpek'te de tütü vardı galiba.
Evet.
<laughs>
Başında koskocaman bir taç. Bu da Değil.
Evet.
Bak gördün mü şeyde Atatürk şeyli baskılı şeyiydi.
Evet.
Bunlar bu kişi.
Bayram özel çekim.
Günlük fotoğrafları akşam servis ediyor bana. <laughs> İlginç bir yazı. Tarımdan önce çocuk ölümleri %50 civarındaydı. Ortalama yaşam beklentisi 35.
Hmm.
Uygarlıkla tanıştıktan sonra bile çocuk ölümleri 19. yüzyıla kadar yüksek olmaya seyretti. 19. yüzyılda salgın hastalıklar ve kıtlıklar nedeniyle ortalama ömür 30'lu yaşlara kadar geriledi. Daha sonra 200 yıl daha iyi beslenme, tıbbi gelişmeler %1'e kadar düşüyor. 30'a ölümler düşüyor.
Komşular börek falan getirmişler. Yani her türlü şeyi yardımı yapıyorlar. Ya sağ olsunlar tabii o kadar hani bizim şeyimiz yok ama yine de.
Evet, evet. Gerçekten komşularımız o konuda Geçelim efendim.
Geçin bak komşuların getirdiği şeylerden alın. Güzel yapılmış yani hepsini.
Türkiye'de anayasa askıda, hukuk sistemi askıda, yargı siyasetin emrinde. Dolayısıyla adalet dediğiniz kavram neredeyse Türkiye'de yok oldu. O zaman bizim bütün bu haksızlıklara karşı direnmemiz gerekiyor. Yani kavga etmemiz gerekiyor. Ülkeyi kaçak sığınmacılarla dolduranlarla kavga edeceğiz. Beş paraya vatandaşlığı satanlarla kavga edeceğiz. Yabancılara daire satılsın diye emlak desteği çıkanlarla kavga edeceğiz. Ülkede milyonların elektriğini kesen çetelerle kavga edeceğiz. Çocukları etten, sütten mahrum bırakanlarla kavga edeceğiz. Bu kiralarla, bu enflasyonla kavga edeceğiz. Sokaklarımızı mafyaya teslim edenlerle kavga edeceğiz. Uyuşturucu baronları ile iş tutanlarla kavga edeceğiz. Ülkenin onurunu konsolosluk bahçelerine gömenlerle kavga edeceğiz. Yargıyı siyasetin emrine verip, Fransızları özel uçaklarla gönderip, kendi insanımızı hapishanelerde rehin tutanlarla kavga edeceğiz. Halkın milyarlarını, alın terini arka kapıdan satanlarla kavga edeceğiz. Yani özetle vatanı satanlarla kavga edeceğiz.